Evet, Öğretmen Meslek Kanunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlık seçimi öncesindeki vaatlerinden biriydi sayın seyirciler. Pek çok vaadi vardı. Bunların çok büyük bir bölümünün gerçekleşmediğini söyleyebiliriz. Özellikle ekonomik vaatleri noktasında. Ama bu vaadini gerçekleştirdi Erdoğan. Fakat ne yazık ki bu vaadin yerine getiriliş biçimi öğretmenleri tam tersi çok daha büyük bir itiraza sürükledi ve aslında uzun zamandır da bu noktadaki itirazlarını dile getiriyorlar. Biz de aracılık ediyoruz ve kamuoyuyla paylaşmalarını sağlıyoruz bu itirazlarını. Fakat şimdi bu itirazların duyulmaması onları bir günlük bir iş bırakma eylemine sürükledi. Bir kez daha soralım bugün, öğretmenler neye itiraz ediyor, ne istiyorlar? Daha önce de konuştuk aslında sizinle ama bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Öğretmen Meslek Kanunu'nun geri çekilmesini istiyorsunuz. Neden?
Öncelikle bu eylemimizin başlığı mesleğimizin onuru ve çocuklarımızın geleceği için uyarıyoruz başlığı. Yani biz eğitimciler, öğretmenler hem mesleki onurumuza sahip çıkarken hem de bu ülkedeki her bir çocuğumuzun nitelikli eğitim hakkına sahip çıktığımızı ve buradaki çocuklarımızın eğitim hakkının nasıl her geçen gün gasp edildiğini, kronikleşen sorunların çözülmediğini ve çözülmemekte ısrarcı olunduğunu anlatmak ve kamuoyuna bunu göstermek için 2 Kasım'da da alanlarda anlamayanlara, anlamak istemeyenlere bir kez daha sesimizi haykıracağız. Tabii bu birlikteliğin, bu eylemliliğin başlangıcında öğretmenlik meslek kanununun bu mevcut hali var. Öncelikle şunun altını çizmek lazım Remziye Hanım. Biz öğretmenler bir meslek kanununa karşı değiliz. Biz bu meslek kanununa karşıyız. Çünkü bu meslek kanunu öğretmenlerin ve eğitimin bileşenlerinin fikri alınmadan sarayın arka odalarında talimatla, yine de bakanın da itiraf ettiği gibi yalnızca yandaş sendikayla kısmi görüşmeler yaparak hazırlanmış bir kanundur. Yani bir dayatmadır. Hani az önce siz de söylediniz, işte bu AKP iktidarı döneminde Cumhurbaşkanı da yaptığı açıklama eğitime çok önem vermişler.
Hı hı.
Öğretmenlerin 60 yıldır beklediği kanunu ortaya koymuşlar. Bakın bugün öğretmenler aldıkları maaşla ev kiralarını ödeyemiyorlar. AKP iktidara geldiğinde öğretmen maaşıyla yoksulluk sınırı ücreti arasındaki fark %10, %15'ti. Bugün %50'den daha fazla. Yani iki öğretmen birlikte bir maaşlarını toplasalar, bir aile olsalar ikisinin maaşı yoksulluk
Evet.
sınırına ulaşmayan bir tabloya da. Şimdi hem böyle bir ekonomik olarak öğretmenleri, eğitimcileri tüketmiş bir anlayış var. Hem de 60 yıldır beklenen denilen kanunun 12 maddeden oluştuğunu, içerisinde yalnızca 3 maddenin olduğunu öğretmenleri ilgilendiren ve burada da öğretmenlerin çalışma barışını bozan, ayrıştıran, öğretmenleri tehdit eden kanun olduğunu görüyoruz. Yani hem ortaya koydukları kanunla, hem fikrimizi almayışlarıyla, hem de ekonomik olarak mahkum ettikleri açlığa yakın ücretle aslında eğitime, öğretmene, bu ülkenin geleceğine ne kadar yoksul baktıklarını gösteriyorlar. Asıl burada bir zihniyet sorunu var. Biz de bu zihniyete karşı bir kez de alanlardan farkında mısınız?
Diye haykıracağız. Hem mesleğimizin onuru hem de çocuklarımızın geleceği için.
Evet. Evet. Şimdi en önemli itirazınız 19 Kasım'da yanılmıyorsam yapılacak olan kariyer sınavına.
Evet.
Ne ölçüde katılım olacağını düşünüyorsunuz? Öğretmenler burada bu sınava girmek mecburiyeti de hissediyorlar anladığım kadarıyla bir yandan.
Şimdi bakın, bu ülkede çocuklarımızın nasıl barınma hakkı çözülmediğinde cemaat ve tarikat yurtlarında bu ülkede çocuklar mecbur bırakıldıysa, bu konudan dolayı çocuklarımızı suçlayamazsak, aslında Cumhuriyet'in temel sorumluluğu olan o kimsesizlerin kimsesiz sorumluluğu yerine getirmeyen bir siyasi irade ise asıl bu işin sorumlusu. Bugün öğretmenleri siz kendi maaşlarıyla kiralarını ödeyemeyecek bir duruma mahkum edip de ondan sonra bu kariyer adı altında verdiğiniz basamaklarla ayrıştırdığınız bu süreçte ekonomik bir koşul koyup da sonra sınava giriyorlar, isteyen girmeyebilir demeniz gerçekten sizin dünyadan, öğretmenden, eğitimden ne kadar habersiz olduğunuzu da gösteriyor. Aslında bence bu çok küçültücü bir şey. Yani bakanın bu konuşmaları aslında bence çok alaycı. Neden alaycı? Birincisi, bir kere yıllardır işini yapan öğretmenleri bir sınava tutup yeterliliğini ölçmek gibi bir hadsizliği içerisinde barındırıyor. Kendi yeterliliğine bakmadan, diplomasının bugün Milli Eğitim Bakanlığı koltuğunda oturup oturmaya uygun olup olmadığını sorgulamadan, o koltuğa getirdikleri birçok bürokrattaki kriterlerin ne olduğunu sorgulamayan kişiler, bugün yıllardır bu ülkenin geleceği için çalışan öğretmenlerin bir çoktan seçmeli sınavla, alanlarını hiç ilgilendirmeyen konularla ilgili, yani kendi alanlarıyla ilgili olmayan daha yüzeysel, aslında tabii ki bu tarz eğitimler üniversitelerde zaten öğretmenlerimizin birçoğu aldığı ve zaten hazır olduğu eğitim süreçleri bir sınavla uzman olup olmayacağını ölçmek istiyorlar.
Evet.
Bir kere bu çok küçültücü.
Evet.
Bir de önüne para koyup ondan sonra istemeyen girmeyebilir demek de gerçekten yani izah edilebilir gibi değil. Bence bir akıl tutulması yaşıyorlar. Eğitimden ne kadar bir haber olduğunu, ülkenin gerçekten ne kadar bir haber olduklarını gösteriyorlar.
Evet. Aslında yani burada böyle bir sıkıntı varsa çok rahatlıkla eğitimlerle bu süreç desteklenebilir. Eğer bilgilerin güncellenmesi hedefleniyorsa, işte öğretmenlerin de kendilerini geliştirmelerine bir ihtiyaç olduğu söyleniyorsa hem meslek içi eğitimlerle hem de belki onların vizyonunu genişletecek bir takım yurt dışı seyahatler vesaire gibi bir takım şeyler düşünülebilirdi. Sizin bahsettiğiniz, söz altını çizdiğiniz o incinme duygusu da yaratılmamış olurdu öğretmenlerde. Ama böyle bir yola gidilmiş. Şimdi bir mülakat meselesi var itiraz ettiğiniz yine, ki aslında bu sadece öğretmenlerin değil, Türkiye genelinde mülakatla devlette görev alma talebinde olan herkesin sıkıntısı, bir liyakat problemimiz var, bir mülakat problemimiz var. Buna da itiraz ediyorsunuz.
Evet, tabii ki. Tabii Remziye Hanım, sizin de altını çizdiğiniz gibi biz öğretmenler eğitimlere, eğitim süreçlerine, çağın ihtiyaçlarına göre öğretmenlerin kendileri geliştirmelerinin önünü açacak eğitimlere karşı değiliz.
Öğretmenlerin yüksek lisans yapmalarının önünde açılsın, doktora yapmalarının önünde açılsın, hatta bunlar teşvik edilsin. Ama burada sorun şu: aynı işi yaptırırken öğretmenleri farklı ünvanlarla kategorize etmek ve bunu çoktan seçmeli bir sınava tabi tutarak ezberci bir sistemle öğretmenleri küçültücü, öğretmenleri tekrar yeni bir sınavıyla yeterliliğini ölçme cüretini göstermek. Bakın öğretmenler mezun olduklarında diplomalarında şu yazar: matematik öğretmeni, fen bilgisi öğretmeni. Yani bir alan tarifi vardır. Bu şu demektir: öğretmen matematik dersini verebilecek yeterliliğe sahiptir demektir. Şimdi doktorlardaki uzmanlıkla öğretmenlerdeki bu getirmek istenen uzmanlığı birbiriyle karıştırmamak lazım. Doktorlar örneğin kulak burun boğaz doktoru uzmanı olduğunda gidip de ben kalbe bakayım demiyor. O artık kulak burun boğaz uzmanı. Ama ben matematik öğretmeniysem bu sınava beni tabi tutarak bir kez daha matematiği anlatıp anlatamayacağımı neyle ölçeceksin? Ve burada uzmanlık verdiği kişilere farklı bir iş tarifi de yapmıyor.
Evet, peki nedir buradaki amaç sizce?
Örneğin askeriye,
Ne yapılmak isteniyor bu sınavla?
buradaki amaç şu, bu bilinçli bir politikadır. AKP iktidara geldiğinden bu yana bakın, bu ülkede satılmayan bir tane fabrika kalmadı neredeyse. Bu ülkede eğitimden sağlığa her alan özelleştirildi. Her alanda özel sektörün daha fazla görünür olduğunu görüyoruz. Bugün devlet okullarının da, devlet hastanelerinin de, kamusal sağlığın, kamusal eğitimin de artık satın alınabilir bir hizmet haline geldiğini ve metalaştırıldığını görüyoruz. Burada bir ticari bakış açısı var. Eğitim ortamına da, sağlık ortamına da, ülkedeki aslında temel olarak insan hakkı olan ve kamusal bir görev olan tüm alanlara da piyasacı bir bakış zihniyeti var. Burada yapılmak istenen aslında zamanla süreç içerisinde öğretmenlerin, kamu çalışanlarının, eğitim çalışanlarının iş güvencesini tartışılır hale getirmek. Ona bir zemin hazırlamak. Performansını ölçme mantığıyla, sözleşmeli alımla, disiplin hükümleriyle, uygulanacak sınav sistemleriyle, performans ölçümleriyle aslında kamuda da sanki bir işletmeyi işletiyormuş gibi, bir ticari alanı işletiyormuş gibi bir bakış açısının ürünü bu aslında. Toplam kalite yönetimi, performans ölçümü, bakın bunlar hep AKP döneminde gelen anlayışlar.
Evet.
Burada eğitime bir bütünsel bakış yok, toplumcu bir bakış yok, kamucu bir bakış yok. Aslında bu gelecek süreçte kamu çalışanlarının iş güvencesini tartışılır hale getirmek için hazırlanmış bir zemindir.
Evet. Şimdi sadece eğitimde değil, aslında diğer alanlarda bir de sendikalaşma, sendikaları ayrıştırma yoluyla da aslında bu kesimlerin bir biçimde itirazlarını dile getirmesinin de önüne geçilen bir yol izlendi. Çünkü kimin hangi sendikaya üye olduğu, onun aslında nerede durduğu, kimin yanında durduğuna ilişkin bir simge, bir işarete dönüştü ve bazı sendikaların üyesi olmak da Tehlikeli hale geldi tabiri caizse eğer. Şimdi burada da zannediyorum bir ayrışma söz konusu. Şimdi yarınki eyleme tüm sendikalar destek verecekler mi? Bu noktada sizin bazı çağrılarınız var. Belki bu başlığa da biraz değinmek istersiniz.
Şu anda Çalışma Bakanlığı'nın sitesinden de çok kolay görebileceğiniz bir şekilde 49 tane sendika var eğitim alanında faaliyet gösteren. 49 tane sendika. Bu sendikaların tamamına sendikamız Eğitim İş adına bir çağrı gönderdik. Altında imzamızın oldu. Dedik ki gelin 14 Ekim'de saat 14'te kendi evimizde, Başkent Öğretmen Evi'nde bir toplantı yapalım. Bu toplantıda birlikte karar verelim. Mesleğimize Cumhuriyet tarihi boyunca yapılmamış, görülmemiş bu saldırıya karşı ve eğitimde kronikleşen ve çözülmeyen sorunlara karşı gelin birlikte karar verelim ve birlikte eylemlilik sürecimizi örelim dedik. Ancak birçok sendika burada bu sürecin içerisine katılmazken özellikle niceliksel olarak büyük olan, güya yetkili olan ama bütün amacı kendi çevresindekilere makam, koltuk, paye vermek peşinde koşan sözde sendikaların bu sürece katılmadığını gördük.
Hı hı.
Ama biz 12 sendikayla bu toplantıyı gerçekleştirdik. Sonradan aramıza eklenenlerle beraber bugün 14 sendika gücünü örgütlülüğünden alarak kendi iradesiyle 2 Kasım'da iş bırakma kararını aldı. Yani 14 sendika yarın 2 Kasım'da iş bırakacak ve alanlarda ortaklaştığımız talepleri dinlendirecek.
Hı hı.
Bu talepler, birincisi öğretmenlik meslek kanunu bu haliyle kabul edilemez.
Evet.
Eğitimin bütün bileşenlerine danışarak öğretmenlerin eğitim sürecinden emeklilik süreci dahil olmak üzere sosyal haklarını, özlük haklarını, iş güvencesini net bir şekilde tarif edilecek şekilde güvence altına alınmalı. Aynı zamanda özel kamu ayırmadan tüm öğretmenlik mesleğini tarif etmeli şeklinde ilk maddede uzlaşımızı sağladık. Devamında eğitimin bir bütün olduğunu, nasıl sağlık çalışanlarında doktor bir ameliyat yaparken yanında hemşiresine, memuruna, teknisyene ihtiyacı varsa, eğitimin nitelikli olması için yardımcı personele, memura, şefe ihtiyacımız olduğunu ve bunların tamamına iyileştirici bir ücretin sağlanması, insanca yaşam ücretinin sağlanması gerektiğinin altını çizdik. Ve en önemlisi Remziye Hanım, bir öğretmen sorumluluğuyla, bir eğitimci sorumluluğuyla eğitimin ayrılmaz parçası olan, anayasal hak olan eğitimin ayrılmaz parçası olan ulaşım, beslenme ve barınma hakkının tüm çocuklarımıza devlet eliyle sağlanması. Bugün çocuklarımız okulda aç ve susuz Remziye Hanım. Tuvalet musluklarından su içiyorlar. Kantinlerin önünde ekonomi yorumcularını aratmayan konuşmalar yapıyorlar. Hafta boyunca bir tane simit yiyemiyorlar. Biz de o nedenle bu eylemlerimiz içerisinde çocuklarımızın geleceği için de uyarıyoruz diyoruz ve çocuklarımızın en azından bir öğün beslenme hakkını devlet eliyle karşılanmasını.
Evet.
Bakın size bir veriden bahsetmek istiyorum. TÜİK verisi bakın. TÜİK verisi diyor ki dünyadaki 30 ülke arasında yoksulluğun en çok hissedildiği çocukların olduğu ülke Türkiye diyor.
Bugün Fransa'da, Amerika'da birçok Batı ülkesinde en az bir öğünün devlet eliyle okullarda verildiğini görüyoruz. Ama bugün çok çocuklarımız okullarda aç ve susuz. Yani bu eylem biz bir öğretmen sorumluluğuyla eğer çocuklarımızın temel hakları olan beslenme, ulaşım ve barınma hakkına bile bir çözüm olursa biz bunu onur madalyası olarak taşırız.
Evet, evet.
O nedenle hem mesleğimiz onur hem çocuklarımızın geleceği için yarın alanlarda anlamayanlara bir ders daha vermek sorumluluğu hareket edeceğiz.
Evet. Evet. Yani sadece öğretmenler için değil aslında çocuklar için de gerçekleştiriyorsunuz bu eylemi. Bu açıdan da çok anlamlı. Peki şimdi bu 14 sendikaya üye öğretmenler yarın bu eylemin destekçisi olacaklar mı? Nasıl bir katılım bekliyorsunuz?
Yalnızca 14 sendikayla kalmayacak Remziye Hanım, göreceksiniz. Üyemiz olmayan, hatta yandaşlık yarışında olan bu sendikalara üye olanlar da katılacak. Çünkü bizim çağrımız üyemiz olsun olmasın, mesleğinin onuruna, çocukların geleceğine sahip çıkan herkesi bu eyleme katılmaya davet ettik. Yurttaşlarımızı katılmaya davet ettik. Çünkü bu ortamda yaşatılan süreç yalnızca öğretmenleri ayrıştırmakla kalmayacak, velilerimizi ve çocuklarımızı da ayrıştıracak.
Evet.
O nedenle sesimize ses olun dedik. Biz çok ciddi bir katılım, on binlerce eğitim çalışanının iş bırakacağını ve alanlarda olacağına inanıyoruz. Bir kez de alanlardan ders verme sorumluluğu hareket edeceğiz. Anlamayanlara, anlamak istemeyenlere eğitimciler tarihe bir not düşecek. Herkes tarihle yargılanacak. Hak gasplarının, eğitimin bu kadar niteliksizleştirmenin yanında duranlar, mesleğin onuruna sahip çıkmayanlarla, mesleğin onuruna sahip çıkanlar, çocukların nitelikli eğitim hakkına sahip çıkanlarını tarih yazacak. Biz de tarihe bir not düşeceğimize inanıyoruz. On binlerce eğitim çalışanı üyemiz olsun olmasın bu eyleme katılacak.
Evet. Evet, bunun bir anayasal hak olup olmadığı noktasına da isterseniz değinelim. Kendini bu anlamda risk altında hissetmeli mi öğretmenler?
Bu anayasal bir haktır. Bu sendika yasası anlamında bir haktır. Bu ülkedeki hem yasalar hem de toplumsal sözleşmemiz olan anayasa açısından da güvence altına alınmıştır. Anayasamızda yine karşılığını bulan uluslararası sözleşmeler anlamında da karşılığını bulan bir hükümdür. O nedenle hem bu ülkenin ulusal hukuku hem de uluslararası hukuklar açısından iş bırakma eylemleri meşrudur ve yasaldır.
Hı hı.
Hiçbir kuvvet, hiçbir güç bunu engelleyemez. Hatta engellemek de sendikal örgütlenme hakkını engellemek anlamında suç teşkil etmektir. Buradan size aracılığıyla bir kez daha uyarıyorum. Çünkü bazı hadsiz idarecilerin iş bırakamazsınız, bırakırsanız şu olur gibi tehditlerini duyuyoruz. Bakın suç işliyorlar. Asıl suçu onlar işliyorlar. Çünkü bugün sendikal hak, sendikal örgütlenme hem yasalarımızda hem anayasamızda hem de uluslararası anlamda bizim de kabul ettiğimiz hukuk normlarında güvence altındadır. Bunu engellemek asıl suçtur.
Evet.
Türk Ceza Kanunu'na göre suçtur. Bu suç işleyenler herkesin de takipçisi olacağız. Bunu da uyarıyorum. Hangi Milli Eğitim Müdürü, hangi okul müdürü haddini aşarak öğretmenlere baskı yaparsa tek tek tespit edip her biriyle ilgili suç duyurusunda bulunacağımızı da ilan ediyoruz.
Evet, bu haklar da kolay kazanılmadı, öyle değil mi Sayın Özbay? Sahip de çıkmak gerekiyor bu haklara gerçekten.
Çok teşekkür ediyorum ve yarın içinde sesinizi duyurabilmenizi umuyorum, diliyorum. Sağ olunuz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum size. Sağ olun.
Sağ olunuz. Evet, Eğitim İş Genel Başkanı Sayın Kadem Özbay'a sorduk. Öğretmenler ne istiyor? Öğretmenler Öğretmen Meslek Kanunu'nun kendilerine hiç danışılmadan hazırlanan bu kanunun geri çekilmesini istiyorlar. Detaylarını paylaştı Sayın Özbay. 14 Eğitim Sendikası da destek veriyor ve öğretmenler yarın bir günlüğüne iş bırakacaklar seslerini duyurmak için.